Ki benden başkasını bulamaz diyorsun.
Aha.
Ne alakası var
Sen çok biliyorsun.
Bulamaz.
ya?
O da bunu söylüyor.
Sen nesin be solucan?
Ne alakası
Sabahın Sultanı Seda Sayan'da öyle olaylar, öyle şok eden olaylar oldu ki Seda Sayan dahi programı hemen yarıda kesmek zorunda kaldı. Elina ve Caner neredeyse birbirine girdiler denebilir. Elina artık hem annesi adına hem de kardeşi Anastasia adına konuşmak zorundaydı ve yerinden bir kalktı, bir hışımla Caner'in üstüne gitti. Hemen Aydoğan abi kamerayı bırakarak Caner'i ve Elina'yı ayırabilmek için bir reklam molası verdi. Seda Sayan öylece dona kalmıştı. Ne yapacağını bilemedi. Hemen kameraman ekipleri ve Aydoğan abiyi hemen haberdar etti. Olayı yatıştırabilmek için hemen bir reklam molası vererek stüdyoyu Elina'ya stüdyodan uzaklaştırdı. Caner ve Anastasia evlenebilecek mi, yoksa Melek Hanım ve Steva artık bu işe noktayı koyacaklar mı?